Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte zerdeçallı mercimek çorbası yapacağız. Bir adet soğan, bir üç dört kaşık zeytinyağı. Bunu bir kavuralım bakalım. Arkadaşlar bir tane havuç, bir tane patates. Bunları da atalım, kavuralım. Şimdi iki diş sarımsak doğrayacağım. Değerli arkadaşlar, bir su bardağı mercimek yıkadım. Arkadaşlar bir dolu kaşık un. Şimdi kavuralım. Arkadaşlar bir dolu kaşık tereyağı. Arkadaşlar su katıyorum bir miktar. Anda gördüğünüz arkadaşlara teşekkür ederim. Arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz. Piştikten sonra görüşelim. Arkadaşlar bir su bardağı kadar et suyu. Bir dolu tatlı kaşığı kadar zer-, zerdeçal. Arkadaşlar pişti. Şimdi mikserden çekiyorum. Arkadaşlar şimdi üstünün sosunu ayarlıyorum. Hazırlıyorum. üç dört kaşık zeytinyağı, bir tatlı kaşığı biber. Arkadaşlar sade sesi dinleyin. Arkadaşlar deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Dualarım sizle.